Arkadaşlar bugün Dragonmania oynayacağız tekrardan. Ee, biliyorum geçenki videodaki gibi veletçe giriş yapmayacağım. Ee, ve sağ olun bana e, ne yanlışım olduğunu söylediğiniz için. Bazıları veletçe, biz velet değiliz falan yazıyor. Zaten sizi velet olarak görmüyorum. Birazcık sessiz konuşacağım çünkü e, ablam içeride bana bağırdı. Daha demin bu arada Ehi üç yüz altmış ile konuşuyorum. <laughs> Ehi Trickshot'la konuşuyorum. Neyse hadi. Neyse. Bu arada seni duymuyorlar. <laughs> Neyse hadi gelelim videoya geçelim. Arkadaşlar geri döndük. Ay, geldik işte. Ee, Kuluçka'dan ara ejderhasını çıkardım ve ismini Maya koydum. Lütfen cringe yapmayın. Şimdi de ee, Facebook'a bağlandığım için e, Facebook'la bağlandığım için e, Kuluç, Kuluçka'da bir boğa ejderha, ne ejderhasıydı ya bu? Neyse bu boğa ejderhası diyeceğim ben buna. E, boğa ejderhasını çıkaralım. Sonra da bir yeni şeyler yaparız. Hop yerleştir. Dükkan. İç ses ne diyorsun? Bu arada e, Discord'dan Ehi Trickshot'la konuşuyorum. Tabi siz duymuyorsunuz. Kanka kulaklıkla konuşuyorum ya ondan. Açamam yani yoksa ablam tak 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 tak. Anladın sen. Bak şuraya koyalım. Sonra ayarlarım her şeyi. Dur. Şunu da kaldır ya. dört dakika. Aa, toprak yerleşimi dört dakika diyor. dört dakika sonra biliyorum. Ama şimdi videodayım kanka. Hehe olur. Yeniden inşaat. Ejderha Akademisi. Oo. Hogwen'i kurtar. Tamam. Neyse e, o orada olurken o orada olurken biz de savaşlara girelim. Doğru değil mi? Bozkır ejderhasıymış bu arada o. Ya boğa diyelim biz ya, boş ver. Hmm, hepsine bakayım. Eğitim abone olmayı unutmayın bu arada gençler. Eğer abone olur. Ee, bana da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bakayım. Buza daha çok vuruyor ateş. Doğru mu? Doğru. Iska atıyorlar.
Aa. Aa, combo saldırısı açıldı. Hı hı. Ejder öfkesi diye. Ve hepsini tek attı resmen. Of, mükemmel attım. Şimdi karşımdaki de ölecek. Hop, bitti. Güzel. Ya gençler, e, bunları okumuyorum ama bir şey yapmazsınız inşallah. <laughs> Ne? Ben okum okumuyorum yani. Hop. Bir savaş daha yapalım. Enerjimiz zaten e, do bitene kadar savaş yapacağız. Çifte hız mı? Varsa çifte hız simgesinde. Çifte hız mı? Hop. Semendere vurayım. Boş ver ya çifte hızı. Adam gibi oynayak işte. Değil mi? Değil mi Ehican? Bir de bir de her şeyi duyuyorlarmış falan. Semendere hiç vurmuyor duman ya. Ateş. Dumana dumanla karşı. Semender şu an benim şeylerimde var zaten. Kutumda var. O kuluçkaya onu da alacağım. Şu şey bitsin. Ee, yer boşalsın kuluçkada. Yok, almayayım. Atılmıyor değil mi? Ee, birazdan hatta şu savaşı bitir. Ehi'nin de şeyini göster. Ehi'nin adasına, o benden bayağı gelişmiş. O bana başlattı zaten bu oyunu. Aynen. Siz kaşındınız. Ejder öfkesi. Allah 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 Allah. İkinize de tek attım. Bab dedim ve tek attım. <laughs> otuz dört darbe. V I P bileti ala bastım yanlışlıkla. Oo, dört yüz sekiz tane e, yiyeceğim var. Güzel.
Hadi şunu da oynayalım zaten. Ee, son enerjimiz. Bir enerji bitti. Boss savaşına girelim. Bap. Bap. elli sekiz. Tek atacak şimdi, izle. Evet, tek attı. <laughs> Boss savaşı oğlum. Hop, ıska geçti. Çok mutluyum. Belki yenme şansım var lan. Ah. Aha. Su vurdu. Ya lütfen saldırma. Lütfen saldırma. Sen bana saldırma. Bak, aşağıdaki havaya saldırabilirsin. Ama yukarıdaki ateşe saldırma. Ateşi, ateş iyi vuruyor çünkü buza. Hop, bir de mükemmel attım mı? Zaten onu gelişti. Aha, boss savaşını yendim. Güzel. Mis. Hogwin'i kurtardık. Güzel. Tamam, şimdi bugünlük savaşlardan bu kadar olsun. iki bin tane yemek aldım. iki bin. Ya şimdi bu oyunu oynayanlar şey diyecek. Ya iki bin yemekte ne var ya? Ama benim şu anlık benim gerçekten çok işime yarıyor o iki bin yemek. Akademiyi yeniden inşa edelim. iki bin beş yüz. Hadi. Hmm, bu arada biz orada savaşırken e, yerimiz de olmuş. Hop. Şunu da, bu ejderhamızı da, Bozkır ejderhamızı da yerleştirelim. Onun sonra şeye de e, Yumur Kuluçka'ya da Serpent ejderhamızı koyacağım. Toprağa şu anlık ihtiyacım hiç yok. Toprak koymayacağım. Yani ser Semender'le zaten şey yapıyor.
Yüksel. Ee, şu an Folda. Hadi. Hep ben isim koydum. Hepsini değiştirdim bu arada. Yorumlara e, yine boğa ejderimizle, yani bozkır ejderimizle, Semender ejderimize lütfen ad yazın. Ben de onları videoda koyayım. Hadi bakalım. Aynen öyle içerik. Azıcık inter. Hop besleyelim. Besle. Maşallah. Maşallah. Ye ye bitmiyor. Maşallah. Sömürdü sömürdü. Büyüdü beyefendi. Şunu bir sekiz level yapayım ya. Bozkır'a. Bo Bozkır şu an dokuz level oldu. Ve iki bin yemek bitti. <laughs> Başka ne yapabiliriz? Ha dur. Ee, Ehi'nin şeyini gösterecektim size. Ehi'nin adasını. Ben videodan video oynayacağım için. Bir de V I P'sin sen. Yani Buğra'nınkine de bakacağız. Bakar mısınız abi? Adamın bu, bu ana beş seviye yapmışsın sen Bozkır ejderhasını. Seninki beş seviyede kalmış. Adamın bende olmayan bir bir dakika lan. Neyle neyi yapıyor? Bu arada e, kendisi yumurtalama yerinde portakal ejderhası var. Şurada. Ama ismini göremiyoruz. Kendisi Bintaş. Evet. Buradan e, kulağımdan bana söylüyor. Ya inanmıyorsanız gençler, benim Eli, Ehi ile konuşmadığıma size e, gösteririm. Durun göstereceğim. Gençler inanmıyorsanız bakın Ehi Trickshot. Şu Blood'u görmeyin, onu boş verin. Ehi Trickshot. Hatta Ehi Trickshot olma olduğuna inanmanız için kamera aç lan.
Elektrik yok, onlara gelmiyor da kamera aç. Hatta inanmanız için, iyi trick shot olduğuna inanmanız için aç. Aç kanka aç. <laughs> Açmak için on beş like. Kanka aşağı yaz görsünler. Kanka yaz yaz görsünler. Senin sesini duymuyorlar ya. Açmam için, açması için on beş like gelecek mi? Aşağıya yaz işte oğlum. O seni duymuyor ya. Lan yazsana. Gençler açması için açması için on beş like atacaksanız açacak. Atmayacaksanız açmayacak. Doğru. Bu sefer de inanmazsınız. Sö- söz verin, atacaksınız bak. Bu video tam on beş like gelsin. Tamam mı? Neyse hadi aç. Aç, ben inanıyorum. Ben seyircilerime inanıyorum. Ve heyecan. Ben size demiştim değil mi? İnanmıyorsanız atar diye. Çocuk evde body, body kasıyor ya. Adam kaslı acı. on beş bin elinle göstersene. on beş, on bak on göster elinle, sonra beş göster. on beş like istiyor. on sonra beş, on beş like. <laughs> on beş like gelsin gençler. on beş like gelsin. Neyse gelin videoya geçelim.
Şeyime geldim ve e, birka yanlışlıkla videoyu kapatmışım. Tekrar açtım. E, kendi şeyime geldim ve e, birkaç şey aldım, sonra bu karakter konuşmaya başladı. Ücretsiz hazineler falan diyor. E, bakayım. Mesajlar ve hediyeler. Hediye. Alayım. Nereye geldi? Oo. Bin tane güzel. Bin para verdin. Allah razı olsun. <laughs> Eycan. Allah. Ee, azıcık ejderhalarımıza eğitimi alalım. Mesela şu arkadaşı bir eğitime alalım. Değil mi? Bakalım. Ay çocuğa vuruyordum. O temel saldırıları güçlendiriyor ha bu eğitim.
Aa, bir tane Viking kaçırdım. Neyse, sağlık puanı arttı falan. Güzel. Ya sekiz dakika sonra yeni bir şey geliyor. Gençler bu arada aklımda çok deli bir fikir var. Bugün ya tabii yapabilirsem o da. Bugün hem Dragon Mania hem de P E S videosu atma fikri var. Kanka thumbnail'ı e, uğraşacağım. Nasıl ya? Tekrar bir uğraşacağım ya. Ejderhanın kafasını sana koyuyorum falan. Senin kafanı ejderhanın kafasına koyuyor falan. Ne? <laughs> O da iyiymiş. Tamam, ona bakarım. Ee, daha bu ikinci videom ve yani birkaç tane ejderham oldu. Tabii ee, size bir kesinlikle ee, temin edebilirim ki gün gelecek. O gün gelecek. Şurayı. Yok, bura zaten bizdeymiş. Pardon, boş ver. Bak, ay, arkadaşlık totemi. Bak şurayı. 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 Yani kısacası her yeri alacağım ve ejderhalarla dolduracağım. Art, artık o kaçıncı bölümde olur söyleyeyim mi sana? <laughs> Hayır. iki yüz altmış beşinci bölüm. Kanka video dışı işte böyle video dışında bir birkaç şey yapıyorum da önemli şeyleri yapamıyorum mesela. Bak mesela yemek üretiyorum canım. Ejderha Kalesi'ni yeniden inşa et. İnşa ediliyor zaten şu an. kırk beş dakikası var. Görevlerde on savaşta patronu alt et. onuncu savaşta diyor. onuncu savaş. Kanka ben daha e, altıncı savaşa geldim. Ana burada bir saldırı var. beş nokta bir saldırısı. Devasa gargoyle. Ama saldıramıyorum işte. Ama saldıramıyorum işte. Şeyden dolayı. Aa, enerji geldi lan. Durduk yere.
Ay oraya, ay buraya bir edit koymam lazım. <laughs> Enerji, enerji. Orayı koysam mı acaba editte? Ama kanka şöyle derim. Burası ta taşak geçme amaçlı yapılmıştır. Dışarıda hayat var bir. Oğlum ben yemem, senin sesin gelmiyor zaten. Abi ben e, şu rüzgar ejderhasını kaldıracağım, yerine boğayı koyacağım ya. Kaldırmamışım. Abi buz ejderhası da efsane ya. Aynen bak. Ben benim ateşe tek attı mesela. Hı hı. Ben onlardan birini yedim. Onlar da benimkinden ateş ejderhamı yedi. Hmm. Ama şimdi ejder ejder öfkesiyle işlerinden geçeceğim şimdi. otuz sekiz darbeyle ölmüyorlar. En azından buzu öldürdük. O da iyidir. Iskattı gerizekalı. Hop, bunu kullansam bir şey olmuyor. Şunu kullansam tek atıyorum. Tıp. Tek atıyorum dediğim yani vuruyorum biraz. Bekleyin, geliyorum gençler. Aşağıdan çağrılıyorum. Evet gençler, geri döndüm. Of, anneme yardım ettim de bir. Markete gitmiş. Koronadan dolayı sürekli böyle. <laughs> Şunun ejderhalarını dokuz kez sev. Çiftlikten beş yüz yiyecek hasat et. Tamam, onlar çok kolay. Adanda on tane ejder olsun. on engel temizle falan filan. En az üç arkadaş edin. Na yapı git ya. Şimdi bir de Buğra'nınkine bakalım. Buğra'nınkini çok merak ettim. Hop, ziyaret et.
Ve zaman gelecek gençler. Zaman gelecek. Ben aha Buğra'yı, aha Ehi'yi geçeceğim. Şu an gülüyor ama ben bu. Aa, Kronos heykeli var lan çocukta. Burada Kronos heykeli var kanka. Baksana. altı seviye buz ejderhası var. Kaynarı var. Kaynar ejderhası. Ajan ejderhası. Ben bu çocuğu nah geçerim. <laughs> Para ödemiş oyuna. Kanka para ödemiş oyuna. Aynen ekstra in almış çünkü. Bak göstereyim gençler. Ekstra in kaç lira, bak gösteriyorum size. Ekstra in otuz dört lira. Ve sadece otuz gün için. Ne diyeyim? Neyse. Neyse gençler, bu video böyleydi. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Takipte kalmayı unutmayın. Ayrıca kanala da abone olursanız sizi çok severim. Pardon, bir dakika geliyoruz. Yanlış yerde çıkış yapmaya çalıştım. Alışmışım ya. Neyse, geliyorum hemen gençler. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ehi'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Büyük ihtimal ben e, kartlara onun kanalını koyarım. Artık kartlara koyabiliyorum. Yeah. E, kartlara onun kanalına koyarım. Ve isterseniz e, diğer Dragonmania e, kan videomuzu da koyarım. Videomu da koyarım. Neyse gençler, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Artı on beş like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.